iki bin on yedi senesinde benim siyasete girmemin en büyük sebebi Gemlik'in Umurbey köyündeki belediyenin kapanmasıyla Gemlik Umurbey'de doğmuş Kuvayi Milliye'nin galip hocası, Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı, anıt mezarı Umurbey'de, fakat Umurbey'de mevcut olan stadyumun adını Recep Tayyip Erdoğan koydular. Bu Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının bugüne kadar yaptığı güzel şeyleri yok etmeye zihniyetin başlangıcıydı. Ve burada Kuvayi Milliye ruhuyla ben İYİ Parti'ye iki bin on yedi senesinde katıldım. Kuruluşundan itibaren bu partinin bir neferi oldum. Umurbey'de Umurbey temsilciliği açtık. Kumla'da temsilcilikler açtık ve seçimde, seçimde Umurbeyli olaraktan şunu yaptık. Biz milletvekili çıkaracağız dedik. Ve milletvekilliği seçiminde Umurbey'den Türkiye'de alınmayan bir oy aldık. Yüzde yirmi iki buçuk oy çıkardık. Bakın milletvekilliğinde Umurbey'den yüzde yirmi iki buçuk oy çıkardık. Yaklaşan seçimler seçim değildir arkadaşlar. Cumhuriyet demokrasi savaşıdır. Ve bu Cumhuriyet demokrasi savaşı torunlarımızın, çocuklarımızın geleceği içindir. Bu seçimi kaybetmek diye bir lüksümüz yok. Bu seçimi mutlaka kazanmak zorundayız.